İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu bir basın toplantısı düzenledi divan kurulu sonrası ve az önce sizin de nitelendirdiğiniz gibi açık ve net bir şekilde ulus kimliğimize ve üniter devlet yapımıza karşı bir kalkışma diye nitelendirdi bu süreci. Yani PKK'nın yerine kalkışma artık mecliste imasını yaptı. Sanırım siz de bu sözlere atıfla bir kalkışma süreci, yani aslında işte bildiğimiz tabirle ayaklanma süreci dediniz, doğru mu?
Şimdi, evet, şimdi dil istiyorlar. Toprak isteyecekler, bölünme isteyecekler, federasyon isteyecekler. PKK terör örgütü bu amaçlardan vazgeçtiğini söyledi mi? Kendini feshetti mi? Daha yeni üst düzey yönetici dedikleri iki yöneticiden biri kadın, biri erkek. İsimlerini zikretmek istemiyorum o hainlerin, o vatansızların. Ne dediler? Biz silah teslim etmedik. Birkaç tane silah yaktık dedi. Bu silahın teslim olması değildir dedi. Öbürü de çıktı dedi ki biz suç mu işledik de af isteyelim dedi. Bu affı niye konuşuyormuş bu AKP iktidarı, Cumhur İttifakı? Zaten bu teröristler af istemiyor ki. Yok, ağırlaştırılmış müebbet hapis 12 yıla indirilsin. Müebbet hapis 10 yıla indirilsin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakın tapusu olan Lozan'a, üniter yapısına. Cumhuriyet kurulmadan önceki süreçten bugüne kadar bir ulus devlet oluştu. Hep söylüyorum, geçmişte beraber mücadele ettik. Bu ülkeyi beraber kurduk. Bir tek Kürtler yok burada. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Türkler, Türk milleti kurucu unsurdur. Ve bu ülkeye şeklini, kültürünü, yönünü veren Türklerdir. O nedenle Türkiye ve Türk milleti ismiyle tanımlanmıştır bütün tanımlamalarda. Bütün devletler kurulurken de böyle tanımlamalar vardır. Fransa kurulurken de, İngiltere kurulurken de kurucu unsurların kültürüyle, adıyla, diliyle hepsinin de resmi dili var. Ya bunları söylemekten bile bakın. Türkiye, Türkçe resmi dil anayasanın değiştirilemez maddelerindendir. Onlar ne yapıyor? Türk tanımı üzerinden tanımı başlıyorlar. Türk milleti tanımı üzerinden başlıyorlar. 42. maddeye eğitim dili üzerinden devam edecekler. Bu gerçeği görememek mümkün değil. Ülkeyi işgal altındaymış gibi bir tutum var. Ben Türk milletine buradan seslenmek istiyorum. Biz işgal altında mıyız? Biz müstemleke miyiz de bütün bu yapılanları kabul ediyoruz? Bu normal bir olay değil, normalleştirilmemeli ve buna topyekün karşı çıkılmalıdır. Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun bugün yaptığı vurgu da budur.
PKK terör örgütü ve elebaşı amacına ulaşıyor. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten bu ceberrut iktidar da bunlara teslim oluyor. Bu kalkışma, başkaldırı. Neymiş? Ceza indirimleri varmış. Bu Mehmet Uçum ne demişti? Bu komisyon başladığında birinci aşama dinleme, ikinci aşama PKK terör örgütünün silah bıraktığının ve kesin tesliminin uygulamalı, kesin teyidinin müteakip demokratik adımlara geçeceğiz dedi. Terör örgütü bas bas bağırıyor. Şu anki mevcut yöneticileri, biz suç işlemedik, af istemiyoruz. Biz silahı bırakmadık, silah yaktık. Devleti bu kadar aciz göstermek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yıllardır verdiği şehitleri yok sayarak, kolunu, gözünü, bacağını bu uğurda feda edenleri yok sayarak, böyle bir süreci oldu bittiye getireceğini sananlar yanılıyorlar. Çünkü bu ikinci ihanet süreci Türk milleti nezdinde kabul görmemiştir. Ve burada Cumhuriyet savcılarına, adının sıfat başına Cumhuriyet konan, yeri geldiğinde Cumhuriyete sahip çıkmaları için adım atmaları istenen bizzat Atatürk tarafından Cumhuriyet savcılarına görev düşüyor. Terörle mücadele kanunu gereği, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası gereği şu an bu işlemi yürüten, içinde olan kim varsa başından sonuna suç işlemektedir. Ve eninde sonunda şimdi olmaz yarın bağımsız Türk yargısı önünde hesap verecekler. Sandıkta da hesap verecekler ama bağımsız Türk yargısı önünde hesap verecekler. Bu normal bir olay değil. Teröristi serbest bırakalım, legalleştirelim, siyasetin içine katalım. O zaman şunu mu kabul ediyorsunuz siz? PKK terör örgütünün şu ana kadar verdiği mücadele legal miydi? Burada bir Kürt devleti vardı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmadan önce işgal mi edildi? Zapt mı edildi? Kürtler imha mı edildi? Asıl soykırımcı PKK terör örgütüdür. 50 bin Türk vatandaşını katletmiştir. Yarısından çoğu Kürttür. Asıl soykırımcı PKK terör örgütüdür. Ve bunun içinde yer alıyor insanlar. Niye? Emperyalistlerin hedefidir bu. Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmek isteyen İngiltere'nin, Amerika'nın, onun ileri karakolu İsrail'in projesidir. Büyük Orta Doğu projesidir.
Hı hı.
Suriye'nin kuzeyindeki yeni SDG denen YPG devletleşiyorken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulusal güvenliği tehdit altında değil midir? Bunları görmemeleri mümkün mü? Eğer göremiyorlarsa gaflet ve dalalet içindeler. Görüyorlarsa da bu sürecin içinde kim varsa hıyanet içindeler. Ya daha geçen gün Demin sözcüsü ne diyor? Mazlum Abdi denen, Şahin Cilo denen katili Türkiye'ye niye davet etmiyormuşuz biz? Aktütün karakol saldırısının bizatihi sorumlusudur. 17 askerimiz şehit oldu. 400 küsür terörist bir karakola saldırıldı. Hepsine de gereği yapıldı sarı torbalarla birlikte. Dağlıca'daki 12 askerimizin de katilidir bu Mazlum Abdi denen cani. Ne var diyor, Türkiye'ye gelsin. Türkiye bunu çağırsın, davet etsin, konuşsun. Başına 4 milyon lira ödül koyduğumuz, kırmızı bültenle Interpol'de aranan bir teröristi Türkiye'ye davet ediyor de. Demin sözcüsü. O da suç işliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kanunlarını, yasalarını yok sayıyor. Bakın bu barış değil Gizem Hanım.
Hı hı.
Bu tıpkı Sevr gibi Türkiye'ye barış diye yutturulan parçalanma, bölünme, yok edilme sürecidir. Onun için İyi Parti başından beri bu sürece karşı çıkmıştır.
Peki. Şimdi tabii dediğiniz gibi bu sürecin okumaları da çok çok kıymetli ve kritik ki işte Müsavat Dervişoğlu'nun da bu yorumu, yani adlandırması yeni bir kapı açtı aslına bakarsanız. Şimdi bu kalkışma sürecini, bir anlamda ayaklanma sürecini o 15 Temmuz döneminden de hatırlıyoruz. Hain bir darbe girişimiydi biliyorsunuz. Çok şükür ki emellerine ulaşamadı ama süreç sonrası çok büyük dersler de çıkarıldı. Şimdi siz işte birinci ihanet süreci olarak çözüm sürecine vurgu yaptınız. Mesela oradan ne kadar ders çıkarıldı ya da çıkarılmadı da Sayın Dervişoğlu böyle bir benzetme yaptı sorusu da tabii ki bizi izleyenlerin aklı muhakkak gelmiştir. O soruları da cevaplandırdınız Kevser Hanım. Nasıl değerlendiriyorsunuz İlay Hanım? Doğru bir benzetme mi, bakış açısı mı? Birazdan tabii toparlamak adına Tacire Hanım'la da devam edeceğim. Yani